Evet hazırlasın ben Yasemin. Evet hazırlasın ve evde yine evdeyim ya. Çıkmadım anladım. Ev bayası hemen toparlayacağım artık. Bunu almıyoruz artık. Bunu alacak artık. Azana bize yola çıkıyoruz. Sabah uyandık. Bize kahvaltı yaptık. Biz yine e, ben evdeyim. Murat burada. Bebek gülmek istedi, kalmak istiyor. Tamam aşkım, kalacağız sen. Niye? Beni seviyor beni. Hemen virüs topluyoruz. Evet. Aşkımla e, virüs çıkarmış benimkini. <laughs> Hemen e, virüs topluyoruz ve yola çıkıyoruz. Evet. Öyle. Ona burada ve kimsin burada. Bakın ve bu benim geliyorsam bu benim odayım. <clears throat> Evet, bu ne oldu? Ayarladım ve e, motu burada. E, motum yiyecek. Sonra zaten çıkacak. Ağzına arkalanacak ve yola geçiyoruz. Evet. Evet. Seveli başka eve tutmuş. Ona gidecek. Değil mi? Evet. Ben üzerine izleyeceğim. Sabah buraya çıkmam. Hemen kava- e, kapattım. Bize yapınca bizi kahvaltı yapacak. Evet. Evet. Aşkımla şey yapıyor. Yemek yapıyor. Sonra yola çıkacak. Ağzına virüs toplayayım. Ve uyucu gidiyoruz ve yol çıkıyoruz ve Sevil haberi ya. Bebek vardı. Kırmak istedi. Hemen hasıyoruz. Hadi bak. Ne yapıyorsun aşkım? Hazırlıyor musun yine? Hadi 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 bu ben açmışım. Niye arada? Acıma var. Ha, doğru. Bugün sarı. Evet, yani YouTube'a çekiyorum bak. Evet benim. <laughs> Evet, yine evdeyiz. Olsun aşkım ya, diyeceksin. Öf öf, ne yapıyorsun aşkım sen? Soba mı yapıyorsun? Aa, ha evet doğru, başka yok. Ha, para var. Tamam. Ha, o mi yapacaksın? İyi hadi yap. Evet, ona böyle çıkacak bizim. Hemen annem söyleyeyim, şey parasıdım. Al. Annemi söyleyeyim mi? Tamam. Anne. Şey attım seni, bakacağım sen. Beni kimseye çıktım bak. Tamam.
Eğer bir şey söyleyeceğim tapıyorduk. Annem sizi istedim. Evet, bu benim bizim gülüyor. Allah'ım benim bir şey çıktım. Apartman one çıktı beni. Beni çıktı. Ben konuştum bunu. <laughs> Heyecanla bastı. Ben haberi söylemişim. Saat beşe. Kaça basacağım haberi aşkım? Yedine bak. Ya yedine azapta olacak. Ee, beşe mi? Ha doğru bak. Beşe söyledi. Beş sonra ve benim çıkacak. Çok heyecanlıyım var. Bunu bunu beni denizine çıkacak. Evet benimkini. Oluyor oluyor. Şu dedim ben. Öykü bıraktım ya attım ya. <laughs> Tamam tamam aşkım ben hemen hazırlayayım valizine. Hemen e, beni gizledi. <laughs> Hemen valiz hazırlıyorum. Ve yola çıkıyoruz. Değil mi aşkım? Bak. Hemen tamam koyayım. Evine boşalttık. Bu bir, bu iki çağda valiz olacak. Başka sorun var mı? Ha, bir şey mi var? He, doğru. Tamam. Onun var mı ya? Yok boş. Tamam. Onu, onu taktım. Onu, onu sası yok da ben taktırmışım. Duruyor. Ve gelini e, hemen seni çekeyim. E, Porsele ne alacak ben bilmiyorum. Sebebi o da onun bebek varmış. Haberlemiş. Beni çağırdı. Hemen beni şey yapayım. Hesaptan arayayım hemen. Favım alacağım. Yazım olsun. Hemen biti bak. Şunu bak alacağım hala çok güzel. Onu süzeceğim ben. Topluyorum topluyorum. Bu benim şey oluyor. Bu benim yalanmadı bu. Bunu atayım. Bu şey e, sevinim şey yapacak kadar.
Benim halam alacağım da. Karısı. Ay. Eyvah düşecek. E, bu benim karısa. Bir can. Böyle alacağım bunu. Bunu dozacağım. Para var mı bilmiyorum ya. Ha, varmış varmış. Ben bunu atamam ya. Öyle dozanı alacağım altta. Şunu. Ha, sen hatırlıyorsun. Hepinin bizim Çankırı T L yazıyor. Bakın evet. Onu alayım ben. Telefon ucunun. Şunu alayım bunu. Tarak alacağım. Şu tarak güzelmiş bak. Evet. Hemen şunu alıyoruz. Bizi şey almıyoruz. Ne tuttum. Bize almam lazım ya. Diyor. Böyle ses alacağım da. Yola ne yetecek ben bilmiyorum. Evet aldık. Oha çok ağır oldu ha. Tamam. Bunu aldık. Sonra çadan hazırlayıp çadan alayım. Küçük mü alayım yoksa büyük mü alayım? Şey arkadaşlar ben, ben, ben bilmiyorum. Evet yani YouTube'a çıkıyorum. <laughs> Tabii de neyse var benim. Anne şuraya bakacağım. Anne bir şey atıyor yapabiliriz. Hemen sarılacak bunlar ya.
Aa, çok büyük bir arkadaşım olmaz, sığmaz o. Bunu başka çatal koyacağım bunu. Şunu küçük vardı bak, bunu alayım. Bunu, ona bakma, ondan sonra bakayım artık. Evet, bunu oluyor. Tamam. Hemen şunu arkana alayım. Bizi eve çıkacak. Evet, benim arkana burada. Alıyorum onu. Kasılıyoruz, tamam. Dur. Şunu çıkayım ama onu şey, şey koyacağım. Başka koyacağım. Ona sığmaz. Sığacak mı? Ben bilmiyorum, anlamadım ya. Karar benim. Biraz sığmıyor değil mi? Şunu arkaya çıkayım. Sığmaz o. Tamam. Burada bir koyduk. Çatı koyduk. Sonra şey yapayım. Başka çatımı alacağım abi ya. Anlamadım ya. Ya bir şey koymuşum ben. Ya ne yapacağım ben bunu?
Tamam aldım. Bir de burada çıkardık. Tamam. Bunu alacağım artık. Bunu tadı güzelmiş. Artık onu boz koyuyor. Dur şey. Şunu leme alacağım. Yoluna amasta kovulacak. Şunu bir tane ikisi burada. Bunu alıyorum. Şunu muzu alacağım. Şunu da seninle çekmeni alacağım. Yazım olsun. Ay, çok pardon az kaldı. Maalesef şey yaptım ya. Göremedim. Anladım, göremedim ya. İşte bir şey yapıyor ya. Göremedim. Bak bir de başka çanta var. Bak bunu alayım ben bunu. Başka ne alayım artık ya. Ha evet, gözü olduk. Şunu gözünü alacağım. Şunu kalbini alacağım. Şunu kunam oturmuşum. Bunu alacağım artık. Bunu alayım ben. Al. Böyle yeter. Tamam. Tamam. Zaten bu bile aldık. Ay. Dönemedim.
Bunu mu alayım ben ya? Evet. Bunu alayım artık. Bir de bardak alacağım. Eza bardağı. Bunu alacağım. Şunun ikisi. Alacağım şunu. Şunu alacağım. Kava dizeceğim arada. Şunu kalmış. Hemen böyle bir şey alayım. <laughs> Bir de tabak var. Tamam alayım. Evet, toplamım burada. Yeni şunu aldım aldı. Onu şeyi koyacak. Evet, aldık böyle topladık. E, bayır topladık. Sonra sarı şunu böyle koyacağım. Evet, kara sanını aslan alacağım. Hemen şunu tadına bayır koyacağım. Böyle bardağımı aldım. Deniz sapanı alayım artık. Abo. Topu atıyorum.
Evet, valiz buradamış. Şunun altına alacağım. Bunu alacağım. Şu pateni alacağım altta. Sevinin hava çok soğuk biliyorsunuz. Hemen koyayım. Hemen, hemen çıkış yapacağım. Gizli olacak. Ne gidiyoruz? Sabah uyandık aldı. Hı hı. Üstün ne verecek arkadaşım ya? Ha şunu yorum yiyeceğim onu. Oha, bu olur herhalde. Dur. Şey yemeyeceğim. Yorum yiyeceğim onu arkadaşım onu. Şunu şunu böleceğim. Tamam. Yoğurlar hazır. Şunu alacağım. Havlumu aldık. Aldık. Şunu e, alıcını aldım. Havlumu aldık. Ve etek aldım aldı. Ama sıkılmamızı. Şunu geri alacağım aldı. Üsmenili. Şunu alacağım aldı. Yardım olsun.
Kapatamıyorum. Şunu vermeyeceğim orada. Yoluna şey, onun soğuk varmış. Tamam. Evet, aldık. Evet, benim valiz benim. Evet, gidiyoruz. Ve yola çıkacak. Al sana. Çok güzel olacak. Yok yok. Onu boş yok. Hemen şunu üzerine bineyim. Bizi yola çıkacak. Şöyle de göstereyim hemen. Bakma yok. Dayı çok kızıyor. Evet, bindim. Bindim geldim. Ben ne yapıyorum ya? Tamam, tamam. Ben yapamışım ya, tamam. Evet. Bindik. Evet, yola bindik. Şunu demeyeceğim. Hemen. Yok, çıkmıyor. Öldüm kendimi. Hemen şunu demeyeyim. Evet, demeyecek. Babam gelmiş aldı. Gördüm. Şunu sazarlayayım. Hemen şuna sonra çıkacağım. Dur, onu zaten edemem ya. Yok canım demiyor. Sibel'e gidiyor. Hazırmış bebek var. Onu kırmak istiyor bizimle. Şunu sazarlayacağım. Yazım uzun ha. Yolda saz olmaz.